Herkese merhabalar. Bugün ADAÇ Kitap Sohbetleri programında Tekin Kılınç'ın Osmanlı'dan Torunlarına Yol Rehberi adlı kitabından pasajlar paylaşacağım. Osmanlı medeniyeti 6 asrı 3 kıtada kucaklayan aklı selim, zevki selim ve kalbi selim sac ayağı üzerine oturmuş bir denge, giyim kuşam, mahalle ve şehir hayatıyla insana saygı medeniyetidir. Osmanlı'nın aile, mahalle ve şehir hayatı hoş bir nostaljinin ötesinde insana insan olmanın zevkini ve keyfini yaşatan bir güzellikler hazinesidir. Osmanlı sokaklarında evlerin pencerelerinde çiçekler bulunurdu. Bu çiçeklere çeşitli manalar yüklenmişti. Mesela pencere önündeki sarı çiçek, bu evde bir hasta var. Lütfen mümkün olduğunca gürültü yapmadan sessizce geçin manasına gelmekteydi. Çiçek kırmızı ise bu evde evlenme çağına gelmiş genç bir kızımız var. Sakın ola kötü bir söz edip de onun kalbini ve ruhunu incitmeyin manasına gelmekteydi. Evlerin kapı tokmakları da penceredeki çiçeklerin gösterdiği manadan geri değildi. Kapı tokmakları çift halkadan müteşekkildi. Bunlardan aslan başı motifli ve büyük olanı kalın, çiçek motifli ve küçük olanı ise ince ses çıkartırdı. Eğer eve erkek bir misafir gelmiş ise kalın sesli tokmağı tıklatır, içerideki ev sahibi gelenin bir beyefendi olduğunu anlar ve kapıyı evin beyi açardı. Eğer ince sesli tokmak tıklatılmış ise gelenin bir hanımefendi olduğu anlaşılır ve kapıyı da evin hanımı açardı. Misafir uğurlamada da ayrı bir zarafet vardı. Misafirin rızkı ile geldiğine ve ev sahibinin günahlarının affına vesile olduğuna inanılırdı. Evden çıkan misafirlerin ayakkabılarının uç kısmı evin içine dönük hale getirilir. Böylece misafirden ve ziyaretten duyulan memnuniyet dile getirilirdi. Hem böylece evden çıkan misafirin sırtının ev sahibine doğru dönmesi de engellenmiş olurdu. Muhteşem bir incelik. Günümüzde insanlar televizyon kültürünün etkisiyle selam, kendine iyi bak, bay bay gibi cümlelerle selamlaşmalarına mukabil, edep kültürünün yoğurduğu Osmanlı insanı yolda karşılaştıklarında dilleriyle Allah'ın selamını söyleyip birbirlerine sağlık, esenlik ve afiyet dilerler. Ardından da eskilerin temenna adını verdikleri bir selamlaşma şekliyle selamı tamamlarlardı. Bu selamlaşma şekline göre el önce kalbin üzerine, ardından dudağa ve en sonunda da başa götürülürdü. Bu hareketin manası ise el kalbin üzerindeyken kalbimdesin, muhabbetin yüreğimde, el dudağa değdirilirken yadın yani hatıran dilimde ve el başa değdirilirken de başımın üzerinde yerim var gibi oldukça deruni anlamlar ihtiva ederdi.
Evet, zaman zaman televizyon ve gazetelerde müşterisinin takside unuttuğu çantasını teslim eden şoförler, yolda bulduğu bir cüzdanı sahibini arayıp bulan insanlar türünden haberler okuyoruz. Maalesef ki toplumumuzun değer yargısı değiştiğinden bu yana kaybolan şeylerin bulunması bile haber değeri taşıyor. Ne garip bir tecellidir ki bu millet insan olmanın asli vazifesini yerine getirdi diye vatandaşlarını kahraman ilan eder hale geldi. Eskiden kaybolan bir şeyin bulunamaması haber değeri taşırken şimdi tam tersine bulunması haber oluyor. Eskiden Osmanlı sokaklarında bir Osmanlı insanı yerde para bulur ise asla elini değdirmez ve etrafına bir daire çizerek geçip giderdi. Yoldan geçen ikinci kişi de aynı parayı görürse o da paranın etrafına bir daire çizmeyi vatandaşlık vazifesi bilirdi. Böyle böyle paranın etrafındaki dairelerin sayısı 7'ye ulaşınca 8. kişi bu parayı alır ve en yakın devlet yetkilisine teslim ederdi. Böylece para Beytülmal'e gelir kaydolunurdu ve bu paradan da yalnızca ihtiyaç sahiplerine yardım yapılırdı. Başka bir işte kullanılmazdı. Paranın etrafında daireler çizme ameliyesinin 7'ye kadar devam etmesinin sebebi ise parasını kaybeden vatandaşın kaybettiği parasını aramasına fırsat tanımak içindir. Bugünün modern zamanlarına gelip de toplum olarak bu güzel değerlerimizi ve hasletlerimizi yitirdiğimizden bu yana kayıplar bulunamaz oldu. Ve bir umut o kayıplar gazetelerdeki kayıp ilanları ile aranır oldu. Evet, son olarak bu dünya bir kişiye fazlaysa iki kişiye de dar gelir diyen koca cihan padişahının küçücük bir karıncaya nasıl mağlup olduğunu anlatıp ve bitirelim. Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a Süleymaniye Camisi'nin yapımı için yerini gösterip buraları yak yık temizle ve camiyi buraya yap diye ferman buyuruyor. Mimar Sinan işçilere ağaçları yıktırırken bakıyor ki ağaçların üzeri karınca ile dolu. İşçilere işi bıraktırıyor ve doğruca padişaha gidiyor. Sultanım, devletlüm, şevketlüm, ağaçların üzeri karınca ile dolu. İnşaata devam edelim mi? Günahını üstlenir misiniz diyor. Kanuni Sultan Süleyman, koca usta ben onu nasıl bilirim? Onu Şeyhülislam Ebu Suud Efendi bilir deyip kalemi eline alıp ve Şeyhülislam'a hitaben şöyle bir mektup yazıyor. Ağaçları karıncalar sarınca, günah var mı karıncayı kırınca ve mektubu Şeyhülislam'a gönderiyor. Şeyhülislam mektubu alıp okuyor ve padişaha hitaben şöyle bir mektup yazıyor. Yarın hakkın huzuruna varınca Süleyman'dan hakkın ister karınca ve mektubu padişaha gönderiyor. Padişah mektubu alıp okuyor ve şuna hükmediyor. Sonbahar gelip karıncalar ağaçlardan ininceye kadar inşaatın yapımı durdurulsun. Böylece Süleymaniye Camisi'nin yapımı 3,5 ay ertelenmiş oluyor. İşte bizim tarihimiz, bizim ecdadımız böyle bir tarih ve böyle bir ecdad. Hem cihana hükmedeceksin hem de küçücük bir karıncaya saygından dolayı karıncaya yenileceksin. Bir sonraki ADAÇ Kitap Sohbetleri programında görüşmek dileğiyle.